Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte futbol oynuyoruz. Futbolda bildiğiniz gibi ve futbol ligi var. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Neyse, futbol ligi var. Ben bunda 6. klasmandaydım. Ama oyun sezon yenilendiği için ben 8. klasmana düştüm. Bu yüzden ben de 6. klasmana geri gelmek istiyorum. Bu arada kadrom bu şekilde. 100 Mbappe çıktı. 98 90 kadromu size en baştan sayayım. Kaleci M Keva Va Stoper Koulibaly, Marquinhos, sol bek Marusic, sağ bek Molina, defansif orta saha Tonali, göbek Hernandez, bunun ismini bilmiyorum çünkü Enciso, yerde Neymar, Mbappe, Foden. Hemen maçımıza geçelim. Yedekleri de söyleyeyim ben size. Sağ kanat Japon bir isim Mitsusata, Gabriel Bobasa, Ito, Trincao, Griezmann, Yamagishi ve son olarak Beltran. Arkadaşlar benim hesabım silinmişti. O yüzden ben kendime böyle bir hesap açtım. İsmini silinmiş hesap ama şey kullanamadığımız için silinmiş hesap oldu. Hesabımın hatırına silinmiş hesap yazdım. Ve çok sevdiğim isimleri kaybettim. Mesela Erling Haaland, Roberto Carlos, Frankie Lampard, Pedri gibi birçok ismi kaybettim. Bu arada arkadaşlar PUBG videoları da gelecek. Hatta kanalıma bir tane PUBG videosu yükledim, Shorts. Bu videoyu izlediğinizde o zaten yayında olacak. O PUBG videosunu da izlemeyi unutmayın. Şimdi maça geçelim. Cavalier diye DTGV isimli bir arkadaşımız geldi. Hemen takımına bakalım. Neymar, Ronaldo şey gelmiş, ismini unuttum. İsmini unuttum.
Modric, Foden, Marquinhos, sol kanat galiba Alaba, Ramos, De Ligt, Pepe, Messi stoperi almış. Ben olsaydım yükseltirdim. Foden'ın yerine oynatırdım. Ter Stegen'i. Bu galiba beni düşük rakip geldiği zannedip böyle yenileceğini düşünmüş ama Mbappe'yi ben 96 gelir sanıyordum. 90 100 düz geldi. Arkadaşımla maç yaparken kanka hesapları değişelim mi dedi. Ve tabii şakasına dedi. Yoksa onun hesabı daha güçlü. Çünkü benim hesabım silinmişti. Şimdi şimdiki kurduğum hesap onunkisi daha güçlüydü. O şakasına demişti. Onda da 99 Mbappe vardı. Neyse ben maça başlayacağım. Takımı değiştirdim. Görmüşsünüzdür. Marquinhos, Cristiano Ronaldo. Ben Marquinhos'u öyle oynatmazdım. Defansif orta saha Kimmich alabilirdim. Enciso alırdım onu, Enciso. Marquinhos verdi Foden. Foden'a gelmedi. Enciso, Marusic. Marusic verdi Foden. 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 Foden sol kanattan gidiyor. Foden. Foden yerden bir pas. Mbappe'ye gelmedi. Marquinhos. Koulibaly indirdi. Tonali. Tonali aldı. Ramos. Henderson ne yaparsın? Tonali'ye gelmiyor. Marquinhos. Modric. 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 Modric de gidiyor. Ben olsaydım öyle yapmazdım. Marusic alamadı. Bu arada Neymar'ı GF oynatsaymış daha güzel olabilirmiş. Evet, gidiyorum. Ramos'tan bir çektik. Ramos'u olanlar hep arkadaşımı hatırlatıyor. Arkadaşlar, arkadaşımın da Ramos'u var. Ve Ramos'la çok güzel oynuyor. Nasıl diyeyim? Böyle kayıyor böyle. Direkt kayıyor. Mesela bir kere maç yapıyorduk onunla. Şimdi 5-4 yeniliyordum. Adam Ramos sayesinde maçı kazandı. Kazandı. Ne? Çünkü sol kanattan gidiyor. Ramos'la kaydı. Hatta o maçta 3 kırmızı kart, 6 sarı kart. Rekorunu ama kırdı. 7 yok 7 değil. 5 kırmızı kart, 12 10 mu? Bir şey de sarı kart. Çünkü neyse ben biraz maça odaklanacağım. Çünkü bir gol atayım. Enciso oradan bir gol atmış var ya. Camavinga'ymış onun ismi. Antony bir de diğeri de sol kanat. Benim ismimi söyleyemedim.
Antonio evet, aklıma şimdi geldi. Marusic Foden'ı görecek. Foden'ı gördü. Foden ortasını açtı. Neymar'a gelmiyor. Çok dudak uçuklatan ortaları çok kötü bir orta oluyor. Tabii böyle tam orta yerine gelmediğinizde dudak uçuklatan ortaya açarsanız daha güzel bir etkili bir orta açabilirsiniz. Çok kötü bir pas. Yine orada dudak uçuklatan şutu, yani dudak uçuklatan pası vermesi çok kötüydü. Marquinhos aldı onu. Koulibaly aldı. Öküzüm o benim öküzüm. Bak Foden veremedi. Marusic verdi. Ama Enciso çok yorulmuş abi. Niye bu kadar? Dayanıklılığı yüksek oyuncuları ben çok seviyorum ya. Mesela ismini unuttum. Bir tane oyuncu vardı. 82 mi 87 mi neydi? Hemen şöyle Marusic'i ortasını yapsın. Neymar. Enciso Rovaşata. Ay! Rovaşata giriyordu. Arkadaşlar onu izleyelim mi? Onu izleyeceğim. Önemli anlar. Bir dur. Geç. Enciso bu mu? Yok bu değil. Dur geçecek birazdan. Hatta şu Rovaşata'ya bak be. Abi yuh. Baksana. Atıyor. Gerisine geliyor. Bir de çok uzak. Oradan gol olsaymış var ya. Yuh derim. Bir de videodayız o.
Please report to the staff room immediately.
Var ya. Biraz daha düşük atsaymışım. Bir de kaleci de açılmış. Neyse. Mbappe, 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 Henderson yapacağım pas. Mbappe, Mbappe, Ramos, Ramos, Ramos. Enki Foden orada Antony'ye vermeliydi. Çok büyük bir hata yaptı ama gol yemeyelim ya. O gol olmaz olmaz. Çok çok çok. Orada Antony'ye verseydi ortaya kafa golü atabilirdi. Çünkü defansım çok ilerledi diye Foden atamaz ya. Orada şut çekecektim. Abi bu ne? Modric atamaz ya. Kafa Antonio. İnşallah ölü yaprak çekmeyi bilmiyordur. Ölü yaprak çekmeyi bilse Ronaldo öyle atabilir. Ölü yaprak çok güzel çekiyorsa ve tam ölü yapraklık mesafe Modric'le vuracağım.
Substitution on the field. Number 47, Phil Foden.
Ben olsaydım Ronaldo öyle vurur.
Coming on the field is Number 8,
Atamadı.
Bruno Fernandes.
Benim Neymar'ıma öyle yaprak özelliği geldi. Marquinhos'u da geldi. İki oyuncu da öyle yaprak. Mesela Neymar oynamadı. Marquinhos vuruyor.
Attendance for this match was 70,097.
Öyle yaprağı da ben iyi çekemiyorum ama çekmeyi biliyorum. Bazen güzel gidiyor, bazen gitmiyor. Enkiso alamadı onu Enkiso. Tamam. Molina indirdi onu. Hop şöyle bir çalım diyecektim. Gelmedi top. Oo, çok güzel döndü yalnız. Kaptırdık. Henderson ne yaparsın? Tonali. Enkiso kaçtı. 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 Aa, sırt çalımı. Bir kere de yanlışlıkla sırt çalımı yapmıştım. Henderson. Enkiso. Uzaktan. Ah be, korner. Arkadaşlar kaleyi deneyeyim mi? Kaleyi deneyeceğim. Niye bilmiyorum ama kaleye deneyeceğim.
Substitution on the field. Number 21, Anthony.
Tonali vuracak. Çünkü Tonali daha iyi vuruyor.
Number 5, Eduardo Camavinga. Coming on the field, number 18, number 33.
İnşallah o ayakta o da değil. Neymar, Tonali. Oğlum hiçbir sol ayak yok lan. Sadece Foden sol ayaklı. Hayır hayır hayır, hemen hemen hemen. Hemen. Heh, girmez ki çok. Çok dışarıdan verdi. Abi kaleye bak ya. Dakika 70 ve biz bu mahalle takımı gibi bir takıma bir gol atamadık ama Tonali'nin uzaktan şutu iyidir. Tonali, Tonali. Ben topu kaybettirmem diyor Tonali ama. Bu sefer Neymar'la ortaya açacağım da ortam çok iyidir. Bu da tamam, buldum ben ne yapacağım.
Substitution on the field, number 7, Modric.
Ben bir video görmüştüm.
Coming on to replace him is number 11, Messi.
Böyle adam kaleye deniyor. Sonra oyuncunun sırtına çarpıyor. Sonra gol oluyor ters bir müdahaleyle. Ve ben de onu kaç defa denedim. Bir kere oluyordu, son anda kaleci çıkardı. Ama buradaki en iyi şut şu an rakip takımın bir tane bile şutu yok. Foden atar artık. At artık. De Ligt. Ha, De Ligt bende de vardı ama çok güzel vurdu. Biraz da kalksın. Hadi Jalal Has. Süreyi oynuyor ya. Süreyi oynadı. Süreyi oynadı. Zamanı oynuyor. Abi o pas geçsin artık. Az bak süreyi oynuyor işte. Faul bekliyor. Ama faul değil mi? Faul mu? Faul mu? Faul. Abi oyundan mı çıkacak?
Arkadaşlar ben bunu sizi bekletmeyeyim. Ben bekleyeyim. Kayıt bir şey olursa ben kamerayı kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar, maçtan çıktı. Ben hemen bir şey yapacağım. Çünkü benim DP'lerim şey olmuştu, yükselmişti bayağı. Şu görevi de alayım. Evet, şunu alayım. Toplam 200 futbol parası, 200 futbol puanı parası ne be? Şu oyun planı, Marquinhos seviye antrenmanı. Şunu bir kere basayım. 2 ilerleme puanı. Neyse kaydetme diyorum ben. Bayağı bir maç oynamıştım. Arkadaşlar bir maç yaptık. Onda da rakip çıktı. Çok güzel bir şey olmadı. Neyse. Arkadaşlar bu videoya 3-4 like gelir inşallah. Arkadaşlar bu videonun bu böyle futbol videolarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.